Değerli takipçilerimiz, bayram arasının ardından gazeteci yazar Mehmet Ali Gürler'le dış politika sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugünden itibaren yarın ve çarşamba günleri daha önceden olduğu gibi haftanın gelişmelerini değerlendirmeye çalışacağız. Mehmet Ali Güller attığımızda merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi uzun süredir konuştuğumuz bir mesele var. Tekrar tekrar da konuştuk aslında. Avrupa'nın stratejik özerkliği konusu. Ee, üzerinde tekraren durmamız gerekiyor. Çünkü yeni gelişmeler eklemleniyor e, bu meseleye. E, sizin de bir yazınız var. C R I Türk nokta com'dan takipçilerimiz oradan da okuyabilirler. E, ba- yazının başlığını Avrupa Siyasi Topluluğu koymuşsunuz. Elimizde bir birlik var, Avrupa Birliği. E, NATO diye bir askeri organizasyon var. E, fakat bir de Avrupa Siyasi Topluluğu adında bir kavram. E, Fransa bunu ortaya attı. E, A B'nin stratejik özerkliği çerçevesinde bu kavram nereye oturuyor? İsterseniz buradan açalım bu tartışmayı. Fransa niye böyle bir öneri yaptı?
Evet.
E, ardından da Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu meseleye yaklaşımı önemli. Onu da ayrıca konuşalım isterseniz.
Tamamdır. Şimdi Avrupa Siyasi Topluluğu bir kavram olarak önümüze Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron tarafından getirildi. Gerekçesi de şu, şimdi Ukrayna krizine bu süreç boyunca Rusya'nın müdahalesiyle başlayan yeni dönem bir gerçekliği ortaya çıkardı. Şu saatten sonra Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği mümkün değil, rafa kalkmış durumda. Fakat diğer yandan Amerika madem NATO'ya üye yapamıyoruz, Avrupa'ya üye olsun diye bastırıyor. Bu konuda da Avrupa içerisinde farklı görüşler var. Şimdi Fransa gibi, Almanya gibi ülkeler Ukrayna'nın Avrupa üyeliği kriterlerine uygun olmadığını, bunun bugünden yarına olmasının mümkün olmadığı tezini dile getiriyorlar. Polonya gibi ülkeler ise ve işte diğer Doğu Avrupa'daki Ukrayna'ya daha yakın siyaset izleyen ülkeler ise Ukrayna'nın bir an önce Avrupa Birliği'ne üye olması gerektiğini söylüyorlar. İşte bu Avrupa Siyasi Topluluğu konusu bu Amerikan baskısı karşısında Fransa'nın bulduğu bir ara çözüm gibi görünüyor.
Hı hı.
Ee, çok açık bir şekilde Macron şunu ifade etti. Yani Ukrayna'nın Avrupa'ya üye olması on yıllar alacak. O nedenle gelin Avrupa Siyasi Topluluğu diye bir topluluk kuralım.
Böylece Avrupa'ya e, hızla girme şansı olmayan Ukrayna gibi, Gürcistan gibi, Moldova gibi ülkeleri buraya alalım dedi. Hatta bunu biraz daha genişletti.
Hı hı.
E, dileyen eski A B üyeleri de buraya dahil olabilir dedi. Kimi kastediyor? İngiltere'yi kastediyor. Böylece e, Paris e, ve aslında Berlin'in de bu e, yaklaşımda olduğunu düşünebiliriz. E, bu iki kuvvetin, Avrupa Birliği'ne liderlik eden bu iki kuvvetin Avrupa Birliği'nin dışında bir Avrupa siyasi topluluğu önererek e, kendilerine yönelik bir Amerikan baskısına karşı e, başka bir platform e, önermiş oluyorlar. Şimdi işin birinci
Yani buradaki fark tam olarak ne peki? Ben onu anlayamadım. Yani Avrupa Birliği'nden nasıl bir fark koyuyor Fransa? Avrupa Birliği'ni korumuş mu oluyor burada?
farkı şu, üyelik olunca üyeliğin tabii e, kriterleri var. İşte ekonominizin şöyle olması lazım, komşularınızla sorununuzun olmaması lazım, e, demokrasi çıtanızın bu olması lazım, şu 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 e, reformları yapmış olmanız lazım falan gibi. Şimdi bunları gerçekleştirmediği halde buraya katılmak isteyenler için ise e, bunların gerçekleşmesi uzun zaman alan bir iş. Avrupa Birliği ile bu siyasi topluluğun farkı şu olacak. Birisi gevşek bir örgütlenme modeli. Yani siyasi topluluğa bir siyasi e, üyelik var. Yani bir belli perspektifte ortaklık üzerinden bir e, üyelik durumu var. Avrupa Birliği ise bir e, federatif devletler topluluğu gibi. Yani bir Birleşik Avrupa Devletler Topluluğu gibi. Dolayısıyla orada ekonomi, dış politika, güvenlik politikaları, bütün bunlar birbirini bağlıyor. Siyasi toplulukta ise bağlamayacak. Yani senin e, yani diyelim Londra'nın ekonomi çizgisiyle Berlin'inki farklı olabilecek. Ukrayna'nın bir meseleye siyasi bakışıyla Paris'inki farklı olabilecek.
Hı hı. Yani egemenlik devrini içermeyen gevşek bir birliktelik o zaman bu.
Yani daha gevşek tabii bir, bir kulüp gibi.
Orada kritik mesele egemenlik devri oluyor sanırım.
Tabii tabii. Egemenlik devri yok. Dolayısıyla Avrupa Komisyonu gibi, yani Avrupa hükümetinin e, ne dahil olmayacak. Avrupa Parlamentosu'nda ya da işte Avrupa'nın e, bir takım hükümet e, yerine geçebilen platformlarında olamayacak. Bir siyasi e, kulüp e, üyeliği, taraftarlığı gibi bir yer olacak orası. Gevşek bir örgütlenme modeli yani. Şimdi bu birincisi dediğim gibi Amerika'dan gelen e, Ukrayna'yı e, bir an önce Avrupa Birliği'ne üye yapım baskısına karşı bir ara çözüm gibi görünüyor ama bana kalırsa daha gerçekte aslında bir süredir e, yoğun tartışılan Avrupa'nın stratejik özerkliği konusuna e, yine Amerika'nın Ukrayna krizini bahane ederek Bunu engellemeye yönelik politikalarına karşı Paris'in yine bir başka ara çözüm bulma perspektifi gibi görünüyor. Bunu belki açıklayabilmek için stratejik özerklik neydiği çok kısaca anlatmak lazım.
Hı hı.
Stratejik özerklik esas olarak Avrupa'nın bir süredir e, Soğuk Savaş sonrası başlayan ama iki bin on beş iki bin on altıdan itibaren ağırlık kazanmaya başlayan, biz Amerika'nın dışında, onun tahakkümü dışında, onun hegemonyası dışında bağımsız bir güç olarak özellikle Rusya'yla, özellikle Çin'le kendi ilişkilerimizi kendimiz kurmak istiyoruz. Avrupa'nın stratejisine eklemlenmeden bu ülkelerle işbirliği yapmak istiyoruz e, dedikleri bir durum. Yani özerklikten kasıt e, aslında Amerika'dan bağımsızlık, e, Amerika'dan kendilerine alan açan bir e, anlama gelen özerklik e, tanımı bu. Şimdi bu kuşkusuz son tahlilde e, bu bir özerkliğin hayata geçmesi, Amerika'dan bağımsızlaşmanın, Amerikan hegemonyasının dışında olabilmenin yolu bir Avrupa ordusu kurabilmeye bağlı.
Hı hı.
Aslında bu konuda da bir süredir Berlin'le Paris çalışmalar yapıyorlardı. Yani Avrupa ordusunun altyapısını oluşturacak işte giriş gücü gibi organizasyonlar, savunma birliği gibi organizasyonlar vesaire kurmaya çalışıyorlardı. Fakat bu Ukrayna krizi bunu frenleyen bir etki yarattı. Amerika Ukrayna meselesini aynı zamanda Avrupa üzerindeki hegemonyasını tesis edebilmenin, Avrupa üzerindeki egemenliğini sürdürebilmenin aracı haline getirdiği için burada Rus tehdidi üzerinden e, Fransa ve Paris'in bu stratejik özerklik taleplerinin de e, baskılamaya başlamıştı.
Hı hı.
Bu bir şekilde Mart ayındaki pusulaya da, stratejik pusulaya da sirayet etmişti. Yeniden NATO e, laflarının ön plana çıktığı ama yine de e, stratejik özerkliğin biraz geri planda kalsa da e, dahil olduğu e, bir pusulaydı o. Şimdi Paris stratejik özerklik hedefini sürdürebilmenin bir parçası olarak da Avrupa siyasi topluluğunu önermiş oluyor. Böylece kendilerinin birliğini Amerika'nın e, genişletmeye çalıştığı, Amerika'nın hızla sokarak aslında kendi prensiplerini de darmaduman e, edecek şekilde Ukrayna, Gürcistan, Moldova gibi ülkeleri dahil etmesine e, bir şekilde engel olmuş oluyor. Onları gelin şuraya alalım e, deyip işin içinden çıkmaya çalışıyor. Çünkü e, netice itibariyle Gürcistan'ı e, da eğer Avrupa'ya aldığınız takdirde bu kez Rusya'nın hemen güneyinde, Kafkaslar'da da Avrupa oraya da dayanmış olacak. Bu da Berlin ve Paris ekseninin hiç istemediği Rusya ile yeniden bir sorun alanı olacak. Bunu da istemiyor Avrupa. Avrupa tersine Rusya ile başından beri kendi coğrafyasında Avrupa'nın ve Asya'nın birleştiği bu ortak coğrafyada daha dengeli ilişkiler yürütmek istiyor. Hatta birkaç hafta önce Avrupa güvenlik mimarisinin tartışıldığı günlerde çok açık bir şekilde Emmanuel Macron e, Rusyasız bir Avrupa barışının mümkün olmayacağını söylemişti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Avrupa siyasi topluluğu buraya oturuyor.
E, burada şöyle demek mümkün mü? E, siz böyle söyleyince şu aklıma geldi. E, zaten Avrupa Birliği üyesi olan ülkelerin e, çoğu e, NATO üyesi. E, A B üyesi olduğu zaman bir ülke ve o ülke saldırıya uğradığı zaman aslında NATO da saldırıya uğramış gibi e, olacak ya da cepheleştiği zaman.
Evet.
Dolayısıyla böyle riskleri bertaraf edip e, hatta Rusya'yı da çok fazla rahatsız etmeyecek bir ara çözüm demek doğru mu buna?
E, kısmen denilebilir. Yani bu zaten e, yani Ukrayna'yı eğer bugünden yarına zorlayıp Amerikan baskısıyla belki bazı kriterleri de görmezden gelip hızla üye yaptığınız takdirde e, Berlin ve Paris'in e, Moskova ile arasındaki gerilim daha da artmış olacak. Bunu her iki e, başkent de istemiyor. Dolayısıyla bu siyasi topluluk diyerek gevşek bir örgütlenme modelinin içerisinde e, Ukrayna'yı bulundurarak e, aslında Moskova'nın tepkisini de e, biraz yumuşatmaya çalışmış olacak Paris. Biraz böyle bakıyor. Bir ara çözüm gibi görüyor. Yani iki e, ana yapının ortasında e, daha gevşek bir modelin içerisinde e, bulunan ülke statüsüyle Ukrayna'yı geçiştirmiş olmanın e, siyasetini yapmış oluyor. Fiilen, fiilen bu şu anlama geliyor aslında. Macron Avrupa Siyasi Topluluğu önerisiyle Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyesi olma olma e, durumunun önünü kesmiş oldu. Yani bu bakımdan da önemli. Kuvvetle muhtemel bu topluluk o nedenle Moskova'da da olumlu karşılanmıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. E, peki bu e, topluluğa, e, daha doğrusu Avrupa'nın stratejik özellik arayışlarına, Çin Halk Cumhuriyeti'nin e, bakışına, yaklaşımına ilişkin neler söylemek lazım? Moskova'dan aslında olumlu mesajlar geliyordu. E, Amerika'dan ayrı bir stratejik özelliği olmasına yönelik e, Moskova'nın da aslında desteği vardı e, Paris'e ve Berlin'e. Fakat Ukrayna bu süreci sizin de dediğiniz gibi e, rafa kaldırdı demeyelim ama biraz geri plana düşmesine neden oldu bu tip mesajların. Peki Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu noktadaki duruşu nedir? Avrupa'nın stratejik özelliği meselesinde.
Evet. Şimdi e, son olarak e, Çin-Almanya zirvesi oldu. Çin Halk Cumhuriyeti e, Devlet Başkanı e, Xi Jinping ile e, Almanya Başbakanı Olaf Scholz arasında bir çevrim içi görüşme oldu. O görüşmeyle ilgili e, yapılan iki taraftan yapılan açıklamalara baktığımda e, çok önemli bazı mesajlar olduğunu görüyorum. Xi Jinping'in e, mesajları var. Üç temel mesajı var. İzleyicilerimiz için, dinleyicilerimiz için e, şuradan aktarayım. Diyor ki Xi Jinping, bir, Avrupa'nın güvenliği Avrupalıların elinde olmalı.
İki, Çin Avrupa'nın stratejik öz- özelliğini destekliyor. Üç, Çin-Avrupa Birliği ilişkisi üçüncü bir tarafın hükmünde ve kontrolünde olmamalı. Şimdi bunlar çok çok kritik, önemli mesajlar. E, hele de böyle Ukrayna üzerinden Amerika'nın Avrupa'yı böyle iyice e, stratejisine eklemlemeye çalıştığı bir süreçte Çin çok özetle diyor ki Avrupa'ya Amerika'nın hegemonyasından çık. Yani Türkçesi bu, bu mesajların. Tek tek mesajları o bakımdan değerlendirirsek Avrupa'nın güvenliği Avrupalıların elinde olmalı diyerek Çin, Berlin ve Paris'e egemenliğinizi Amerikalılara, güvenliğinizi Amerikalılara teslim etmeyin demiş oluyor. İki, Avrupa'nın stratejik özelliğini destekliyoruz diyerek sizin Amerika'nın e, stratejisine eklemlenmeden bizlerle kurmaya çalıştığınız o bağımsız ilişkileri destekliyoruz demiş oluyor. Üçüncüsü, Çin-Avrupa Birliği ilişkisi üçüncü e, kuvvetlerin hükmünde ve kontrolünde olmamalı diyerek de yine Avrupa'ya biz Amerika'dan bağımsız kendi aramızda onun kontrolü dışında özgür, bağımsız bir ilişki kuralım demiş oluyor. Bu oldukça önemli. E, niye önemli? Belki bunu yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreğinde giderek artarak büyüyeceğini e, öngördüğümüz küresel güç mücadelesi bağlamında e, konuşursak anlamlı olur. Çünkü e, artık yeni bir dünya kuruluyor. Yani bu Amerika'nın hala en büyük kuvvet olduğu askeri bakımdan özellikle e, ama işte Çin'in ekonomik olarak e, ona yetiştiği, e, Rusya'nın e, hala ekonomisi diğer ülkeler kadar güçlü olmasa da bir enerji e, ülkesi olarak ve işte Sovyetler Birliği'nden miras e, büyük nükleer kapasiteye sahip olmasıyla e, bir büyük kuvvet olduğu, Avrupa Birliği'nin ordusu olmasa da çok büyük bir ekonomik güç olarak yine önemli bir merkez olduğu ve bunları e, hızla büyüyen, gelişen Hindistan'ın da ekleneceği beş büyük gücün e, küresel güç mücadelesi yapacağı bir döneme giriyoruz. Şimdi bu dönemin içerisinde bu beş gücün kendi aralarındaki ilişkiler rekabet olarak da müttefiklik ilişkisi olarak da nasıl olursa olsun bunların e, olma şekli küresel güç mücadelesinin gidişatını ve dünyanın yeni düzeninin nasıl şekilleneceğini de belirleyecek. İşte bu noktada e, Çin aslında Rusya'nın da daha önce yaptığı gibi Avrupa'ya Amerika'dan bağımsız siyasetler izle demiş oluyor. Amerikan stratejisine eklemlenmeden bizlerle ilişki kur demiş oluyor ki Fransa ve Almanya'nın da e, asıl istediği bu. Zaten eğer Avrupa dediğimiz gibi bir güç olacaksa, bir küresel güç e, olacaksa e, bunu e, Amerika'dan bağımsız yapmak zorunda. Amerikan stratejisine eklemlenerek Avrupa'nın bir küresel güç olma şansı yok. Avrupa ancak o şekilde Amerika'nın kanatları altında e, ekonomisini e, belli noktalarda e, götürmüş olur ama Gelen geçen on yılı düşünürsek e, oldukça kırılgan olacaktır o da. Yani Amerika'nın demir ve çelik başta Avrupa'yla kendi çıkarları sıkıntıya girdiği zaman nasıl yaptırımlar uyguladığını geride kalan on yıl içerisinde gördük. Dolayısıyla Avrupa'nın e, bu haliyle, yani bir Amerikan kanatları altında Amerikan stratejisine eklenmiş şekilde kalarak ekonomik büyüklüğünü de e, eh, ilelebet böyle sürdürememe e, ihtimalinin olduğunu e, görmek gerekiyor. Avrupa ile Amerika'nın Atlantik'in iki yakasındaki ülkelerinin çıkar çatışmasında durumlar çok renk değiştirecektir. Bunu en somut e, son AUKUS e, işbirliği modelinde görmüş olduk.
Hı hı.
Fransa'nın Avustralya'ya satacağı kırk milyar avroluk nükleer denizaltıları o işbirliğini tek kalemde Amerika bastırıp bozmuş ve Avustralya'ya o anlaşmayı yırttırıp kendisi örneğin e, Avustralya'ya nükleer denizaltı satmıştı. Dolayısıyla kırılgan bir ilişki. E, Avrupa eğer e, büyük bir güç olmak istiyorsa bunun stratejik özerkliğinin inşasını zorlaması, e, Çin'le ve Rusya'yla bağımsız işbirliği kurması. Üçüncüsü de Avrupa güvenlik mimarisi için Amerika'yı dışlayarak Rusya ile son tahlilde Avrasya coğrafyasının güvenliğini birlikte inşa etmesi gerekiyor. Önümüzdeki yılların temel meselesi de bunlar olacak.
E, son olarak şu noktaya da temas etmek belki faydalı olabilir. Avrupa Birliği ve Çin arasında kapsamlı yatırım anlaşması yapılmıştı. Fakat bunun A B parlamentosundaki onay süreci de askıya alınmıştı. E, böyle bir beklentisi de var Çin Halk Cumhuriyeti'nin e, ekonomik işbirliklerinin e, geliştirilmesi yönünde. Fakat Amerika'nın itirazları var. Be, e, bu stratejik özellik e, yolunda atılan adımlar aynı zamanda Çin-A B ekonomik e, yatırım anlaşmasının da önünü açabilir mi önümüzdeki dönemlerde?
Kesinlikle sadece onun önünü açmakla kalmayacak. Avrupa stratejik özerkliği sağladıkça, Amerika'dan bağımsızlaştıkça Asya'yı, Avrupa'yı ve Afrika'yı birleştirecek olan o ünlü e, Kuşak ve Yol inisiyatifinin de daha hızlı önünün açılmasını sağlamış olacak. Geçmişte hatırlarsan Avrupa içerisinde tartışmalar vardı. Buna katılıp katılmama noktasında Amerika'nın baskıladığı ülkeler mesafeli duruyordu. E, yanlış hatırlamıyorsam yani ilk büyük Avrupa devletlerinden İtalya o ortaklığa dahil olmuştu. Şimdi stratejik özerklik sağlandıkça e, Avrupa'yı da e, Asya'yla ve Afrika'yla birleştiren bu muhteşem diyeceğimiz büyük ulaşım ağı e, ki sadece demir yolu, sadece deniz yolu değil, bunun internet, e, uzay, hava, bütün çok boyutlu düşünün. Bütün bu büyük e, ulaşım ağının entegrasyonu açısından da e, Avrupa'nın da önü açılmış olacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yarın ve öbür gün değerlendirmelerimize devam edecek. Bugünlük süremizi tamamladık.
Evet. Yarın, yarın başka bir gündem olmazsa şu Tayvan meselesine eğilelim. Aslında bugün de girmemiz belki gerekirdi ama süremiz e, sonuna geldik. Tayvan konusunda çok önemli gelişmeler var. Amerika bir süredir bir girizgah yapmış olarak söyleyeyim. Bir süredir Çin'in tek Çin politikasını, tek Çin ilkesini e, sıkıntıya sokacak bazı girişimlerde bulunuyor. Son olarak e, kendi e, devlet e, belgelerinde de bu tek Çin ilkesini artık sulandırmaya başladığının işaretleri anlamına gelen gelişmeler var. Bir toplam Tayvan meselesini değerlendirmiş olalım. Çünkü Ukrayna kriziyle birlikte Amerika çok sık Tayvan meselesinde kaşıyan bir pozisyona girmiş oldu.
Evet, o zaman girizgah yapmış olduk bugünden. Yarın çok da ayrıntılı bir şekilde Tayvan meselesine de bakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.